Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte fırında muzlu donut yapacağız. Geçen sene birlikte klasik donut yapmıştık. Sizler çok beğendiniz, çok izlediniz. Teşekkür ederim. Bu sene de biraz daha farklı bir versiyonunu sizlerle paylaşacağım. Fırında yapıyoruz. Kızartmadığımız için daha hafif oluyor. Muz kullanıyoruz. Muz kullandığımız için şekeri daha az oluyor. Ve de onları mini mini yapacağız. Ondan dolayı da porsiyon kontrolü biraz daha kolay olacak. Hemen ilk önce malzemeleri göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayalım. İki tane olgun muzum var, bir tane yumurtam var, yarım bardak şekerim var, bir bardak un kullanıyorum. üç yemek kaşığı tereyağım var, ben tereyağımı erittim. bir çay kaşığı kabartma tozu kullanacağım, biraz vanilya kullanacağım, birazcık da tuz kullanacağım. İşte malzemelerim bu kadar. Ben bugün bir ayaklı mikser kullanıyorum. İsterseniz el mikseriyle de gayet rahat bir şekilde yapabilirsiniz. İlk önce muzlarımı çırpacağım. Mu- muzlarınızın iyice olgun olduğuna dikkat edin. Çürümeye yüz tutmuş muzları değerlendirmek için harika bir tarif. Şöyle muzları mikserin içine alıyorum ve iyice kırılmaları, güzelce homojen bir kıvama gelmeleri için yaklaşık bir dakika çırpıyorum. Muzlar tamamdır. Şimdi içine yumurtamı ekliyorum. Yumurtam oda sıcaklığında ve de şekerimi ekliyorum. Ve her şey iyice karışıp iç içe geçene kadar çırpmaya devam ediyorum. Ve şekerli yumurta da tamam. Şimdi geri kalan bütün malzemelerimi ekleyeceğim. İçine bir çay kaşığına denk gelecek şekilde vanilya özütünü ekliyorum. Tereyağımı ekliyorum. Tereyağımı erittim ama oda sıcaklığında. Yani erittikten sonra biraz ılıması için bekledim. Unumu ekleyeceğim. Unumu eklemeden önce şöyle içine birazcık tuz koyuyorum ve de kabartma tozunu koyuyorum. Ve hepsini birlikte ekliyorum. Şimdi artık bundan sonra düşük devirde çalıştıracağım. Ve düşük devirde bütün hamurun karıştığını gördüğüm zaman duracağım. Ve muzlu donut için hazırladığım hamur hazır. İşte yapması bu kadar kolay. İlk önce şu çırpma telinden bir kurtuluyorum. Daha sonra da şöyle spatulamla kenarları şöyle bir sıyırıyorum ki eğer un kaldıysa o da tekrar hamurun içine geçsin diye. Şimdi bunu bir sıkma torbasına alacağım. Sıkma torbasının ucuna şöyle ucu yuvarlak bir uç taktım ama isterseniz direkt keserek de koyabilirsiniz. Ben sıkma torbası kullanırken böyle kullan attıkları kullanmaya gayret gösteriyorum. Çünkü bez olanlarda bakteri oluşumu olabiliyor birkaç tariften sonra. Ve de onu doldururken şöyle bir bardak ya da böyle bir ölçü kabına giydiriyorum. Bu şekilde iki elim serbest, çok rahat bir şekilde doldurabiliyorum. Şimdi bütün hamurumu sıkma torbasına alıyorum.
Ve tamamdır. Bunu pişirirken şöyle mini bir donut kalıbı kullanacağım ben. Bunları internette bulabilirsiniz. Ben de internetten sipariş ettim. Bunlar minik minik donut çıkartmanız için mükemmel oluyorlar. Eğer daha büyük yapmak isterseniz büyük donut kalıpları da kullanabilirsiniz. Onda da aynı güzellikte pişecektir. Bugün verdiğim ölçüden bu tepsiden tam iki tane çıkacak. Ben genelde bunu yapınca şöyle yapıyorum. Bir tanesini pişiriyorum. Hamuru, geri kalan hamuru buzdolabına atıyorum. Ve ertesi günde taze taze onu pişirip tekrar ikinci güne de tatlım çıkmış oluyor. Şimdi sıkma torbamın ucunu makasla kesiyorum ve de kalıplara şöyle dolduruyorum. Ve donatlarım pişmeye hazır. Eğer evinizde sıkma torbası yoksa bu işlemi kaşıkla da yapabilirsiniz. Ama biraz cıvık bir hamur olduğu için kaşıkla biraz zorlanabilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi şu iki tanesinin üstü de kapalı oldu. O sırada kontrol edemedim sıkma torbasını. Eğer böyle olursa hiç problem değil. Çıkınca onların da üstü kapalı gibi duruyor. Lezzette hiçbir kayıpları olmuyor. Şimdi bunları yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırına veriyorum. Ve yaklaşık sekiz on dakika içinde hazır oluyorlar. Ondan sonra nasıl gözüktüğünü sizlerle paylaşacağım. Fırında muzlu donatlarım tam on dakikada piştiler. Ondan sonra onları fırından aldım ve önümdeki tabağa koydum. Benim kullandığım donut kalıbı e, yapışmaz olduğu için hiç yağlamadım. Ama eğer farklı bir kalıp kullanıyorsanız yağlayabilirsiniz. Çok tatlı gözüküyorlar. Güzelce kabardılar, kızardılar. Şöyle ortalarında minik bir nokta var. Gerçekten benim çok hoşuma gitti görüntüleri. Hemen de tatmak istiyorum. Bakalım tadı nasıl olmuş. Yumuşacık, çok lezzetli. Kahvenin ve çayın yanında harika olur. Kahvaltı için harika olur. Çocuklarınız varsa çocuklarınızın çok hoşuna gideceğine eminim. Hemen aklıma bir şey geldi, onu da paylaşmak istiyorum. İsterseniz hamura damla çikolata da ekleyebilirsiniz. Ben hafif olsun diye bugün eklemedim ama damla çikolatayla da çok güzel oluyor. Daha önce denedim. Umarım siz de evinizde fırında muzlu donut yaparsınız. Eğer yaparsanız fotoğraflarını benimle Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.